Türkiye'de geçtiğimiz yılın Ekim ayından bu yana devam eden tartışmalarda devlet henüz toplumun sürece güvenini artıracak somut bir adım atmış değil. Kürdistan Özgürlük Hareketi ilk günden beri Önder Apo'nun yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı paralelinde adımlar atarken devlet sadece İmralı Adası'nda bazı kısmi değişiklikler yapmakla yetindi. Bu kısmi değişikliklerden biri de adaya üç yeni tutsağın gönderilmesi oldu. İmralı Ada Hapishanesi'ne yeni tutsakların sevk edildiğini Asrın Hukuk Bürosu duyurdu. Buna göre daha önce İmralı Ada Hapishanesi'ne gönderilen Hamili Yıldırım, Ömer Hayri Konar ve Veysi Aktaş'ın yanı sıra Ergin Atabey, Mahmut Yamalak ve Zeki Bayhan adlı tutsakların da adaya sevk edildiği öğrenildi. Önder Apo'nun yanı sıra adadaki eski tutsaklarla adaya gönderilen yeni tutsakların yedi ve sekiz Haziran günlerinde aileleriyle Kurban Bayramı vesilesiyle görüştükleri de öğrenildi. Bu bayramda Önder Apo ilk kez çocuklarla da bir görüş yaptı. Kız kardeşi Fatma Öcalan'ın torunları on yaşındaki Ronayı Arjin'le on bir yaşındaki Dilan Arin, yirmi altı yıl aradan sonra Önder Apo'nun görüştüğü ilk çocuklar oldu.
Başka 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 başka. Haydi bravo.
Yeğeni Ali Öcalan, Önder Apo'nun çocuklarla görüşmesini anlattı. Önder Apo'nun çocuklarla bayramlaşıp ilgilendiğini ve onları öptüğünü söyledi.
Çocuklara birer kalem hediye etti.
Ali Öcalan onlara okula gidip gitmediklerini sordu. Ardından kalem hediye edip okuyun dedi sözleriyle çocuklarla Önder Apo arasında yaşanan ilk görüşmeyi aktardı. Bu durum elbet olumlu bir gelişme ancak süreci karşılamaktan ve gerekli güven ortamını yaratmaktan çok uzak. Toplum sürecin başarıya ulaşması ve barış ve demokratik toplum çağrısının gereklerinin yerine gelmesi için daha ileri düzeyde adımların yaşama geçirilmesini bekliyor.
Halkımızın e, siyasal irade boşluğunu doldurmak.
Bu beklentinin hukuksal adımlarından biri Önder Apo'ya umut hakkının tanınmasının yanı sıra hasta tutsaklar başta olmak üzere hapishanelerdeki devrimci tutsaklarla politik tutsaklara dönük tutum olacaktı. Meclise gönderilen onuncu yargı paketi bu beklentilerin tek birini bile karşılamadı. İktidar, süreci karşılayacak hukuki adımların meclisin yeni dönemdeki açılışından sonra Ekim ayını takiben yapılabileceğini duyurmakla yetindi. Ancak bu konuda da nasıl adımlar atılacağı henüz bilinmiyor. Bir diğer önemli nokta ise hiç kuşkusuz anayasanın yeni dönemin ruhuna uygun bir şekilde şekillenmesi olacak. Anayasadaki en önemli değişimlerin ise vatandaşlık tanımı ile eğitim başlıklarında yapılması gerekiyor. Elbet yerel yönetimlerin Avrupa Birliği yerel yönetim şartına göre yeniden düzenlenmesi ve siyasi partilerin örgütlenmesine dönük başlıklar da sürecin gelişmesi için önem arz eden başlıklar arasında yer alıyor. Türkiye Devleti bu konularda adım atılabilmesi için P K K'nin feshiyle silah bırakma kararının somuta ermesi gerektiğini ileri sürüyor.
Li hemberî. Şaristaniya mêrê serdest.
Kürdistan Özgürlük Hareketi ise on ikinci Kongre'de alınan kararların yaşama geçmesi için Önder Apo'nun belirttiği hukuki ve siyasi zeminin uygun hale getirilmesinin önemine işaret ediyor.
Ancak Türkiye Devleti'nin iktidar kanadı özellikle A K P'nin bir yandan sürece dönük destek açıklamaları yaparken diğer yandan C H P başta olmak üzere muhalefete dönük yargı kumpasları ile demokratikleşmenin önünü tıkayan uygulamaları toplumun güvensizliğini artıran etkenler olarak orta yerde duruyor. Toplum, Kürt sorununu çözme konusunda adım atan, demokratikleşmeyi esas alan yeni bir Türkiye beklentisindeyken A K P iktidarı hala kendi öznel beklentilerini toplumun önüne koymaya devam ediyor.